Selamun aleyküm arkadaşlar. Merhaba. Biker HERO Biker kanalımıza hoş geldiniz. Evet arkadaşlar, X-Max 250 2016 model makine. Haydi bismillah. Bunun şeyi biraz daha farklı tork. Ayakları kısa, PCX gibi uzatmalı değil. Gidon biraz sert gibi geldi bana. Gidon sanki sert mi yoksa motor ağır mı? Onu anlayamadım evet henüz ama yani çok sallanıyor yani. Abi 250 makine. Evet.
Zorluk çekerim bayağı.
Vallahi.
Ben böyle yüksek yönünde alıştım. Var alçak. Önceden şey, senin space vardı ya.
Evet.
Sana space ile arası gidiyordu o zaman.
Evet.
O iyice yerdeydi.
Burası?
Bu kadar alçak.
Evet.
Yani space'i bayağı alçak.
Yüksek. Arkadaşlar merhaba. Sabah 11'de başladım. Saat 15.30. Attığım paket mahallesinin en tehlikeli, en çapkın, en hırsız. Aa, kayıttayım şu an. Vallahi atacağım seni. Akşam atacağım. Bilmem. Aha, aldım bak. Ha. Ha.
Aha sıçtık ama.
Bakalım. 4 saat 30 dakikada 126 TL kazanmışım. Şaka gibi yani. 4,5-5 saat geçmiş, kazandığım para 126 TL. 8 saatlik bir özel güvenlik işi bulursam, gecesi olmayan gündüz sabit, bırakacağım yani. Şu an 8 saatlik bir projede olsaydım 3,5 saat sonra paydos edecektim. Ama ben şu an paket atmam gerekiyor. En kötü 20 yapmam lazım. Şu anda da para kazandırım yani. Kendimizi avutuyoruz, tatmin ediyoruz. O da 700 TL yapıyor. Merhaba Hüseyin Bey. Hayırlı işler.
İş nasıl, var mı? 11'den belli 6 tane attım. Toplam 8 saattir çalışıyorum. 316 milyon para kazanmışım. Hadi yarım saatte, hadi 1 saatte, 7 saatte çalışıyorum. 316 TL kazanmışım. Gerçekten. 316. Yani 7 saatte 8 saatte her zaman olmuyor. Geçen 7 saatte 1 milyar 300, 1 milyar 200 kazandım. Şu an 7 saatte 300 lira kazanmışım. 3, 6, 9, 12, 15. Yani nereden baksan 4'te birine tekabül ediyor. Çok düşük yani gerçekten bilmiyorum. 20 paket yapsam kapatacağım yani. Gerçekten o kadar canım sıkılıyor ki yarının bütün slotlarını sildim yani, çalışmayacağım. Evet arkadaşlar, 10 saat çalıştım tam. Yarım saat hadi de işim vardı. Yarım saat de yok. 9,5 saatte 824 TL kazandım. 21 tane paket attım. Çok kötü bir gün. Gerçekten yarın bütün saatlerimi sildim. Ofise gideceğim. Bazı işlerim var. İş görüşmesi de yapabilirim. Yani gerçekten hiç tatmin etmiyor. Çok kötü. Bakalım ne olacak hayırlısı. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Kanalımıza abone olup destek verirseniz çok memnun olurum. Kendinize iyi bakın. Sağlıcakla.